HES oyundan herkese arkadaşlar, ben Halil Eren.
Ben de Şahin.
Arkadaşlar bugün yanımızda Rocky var. Benim ve kardeşimin Alman kurdu. Köpeğimiz. Şahin de benim köpeğimiz. Şimdilik bağladık arkadaşlar, gezdiriyorduk. Gezerken Şahin bizi çekecek. Rocky. Şu an sabah olduğu için bayağı bir oluşumuz. Sabah olduğu için oluşumuz. Rocky. Birazdan gezdireceğiz arkadaşlar. Şahin beni çekecek. Hemen şöyle size de göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Böyle. Şahin sen
Oğlum bana gidiyor. Çekiyorum.
Daha çok gelmesi için arkadaşlar like
Aynen.
ve dağa çıkmıştık biz dün Rocky ile. Onun videosu var. Kendisi Alman kurdu zaten arkadaşlar.
K9.
Kokluyor arkadaşlar. Bir yaşında. Bir yaşında şu an.
1,5 abi.
Bir, bir buçuk işte.
Aynen.
Hasta kendisi. Alman kurdu.
Allah. Görmedim ben de.
Bir şey olmaz.
Baba. K9.